Herkese merhaba. Karada, suda ya da gökyüzünde bile hayvanların başı belaya girebilir. Ve genelde bu tarz durumlarda hayvanlar inanılmaz bir güven göstererek insanlardan yardım istemeye gelir. Videomuzu sonuna kadar izleyin. İnanın bize çok şaşıracaksınız. Hadi başlayalım. Bu zeytin yeşili deniz kaplumbağası burnuna plastik bir çatal saplanmış halde bulundu. İnsanlar çatalı burnundan çıkarmayı başardılar ve kaplumbağa rahat bir şekilde nefes alarak okyanusa geri döndü. Bu olay bizlere toprakta çözünemeyen plastiğin ne kadar zararlı olduğunu bir kez daha hatırlatıyor. Bütün plastik atıklar, plastik poşetler ya da plastik şişeler suda yaşayan canlıların hayatına mal oluyor. Bu hikayede Sakhalin Adası'nda meydana geldi. Dört katil balina buzullar arasında sıkışmıştı. Balinalardan ikisi neredeyse ulaşılması imkansız olan bir yerde sıkışmıştı. Sert buzlarda balinaları yaralıyordu. Balinalar ağlarken adeta yardım için yalvarıyorlardı. Kurtarma ekipleri, dalgıçlar ve gönüllüler için amaç devasa buz kütlelerini oradan kaldırmaktı. Ayrıca buzların balinaları yaralamaması için düzenli olarak balinaların üzerine deniz suyu döküyorlardı. Aynı zamanda hayvanlar periyodik olarak sırt üstü dönüyor ve boğulma risklerini arttırıyorlardı. Bu yüzden kurtarma ekibi balinalarla temas kurmaya çalıştı. Ekip balinalarla konuşuyor, hayvanların neşelenmelerini ve sakinleşmelerini sağlamaya çalışıyorlardı. Bu görüntülerde altı metre uzunluğunda yaralı hayvanın insanların ondan rica ettikleri şeyi uysalca yerine getirdiğini görebilirsiniz. Öyle ki balina hiç agresyon göstermedi ve insanların onu kurtarmak için yapmaları gereken her şeyi yapmalarına izin verdi. Tıbbi tedaviden sonra balina hızlıca iyileşti ve arkadaşlarını takip etmek için okyanusa geri döndü. Bu adam yolda aç bir kurt gördü ve hiç düşünmeden arabasından inerek kurdu besledi. Garip bir şekilde bu vahşi hayvan da insandan korkmadı. Yemeği almak için adama ne kadar yaklaştığına bir bakın. Bu görüntüler kurtların çok zeki hayvanlar olduğunu bir kez daha kanıtlıyor. Kurtlar güven duygusuna sahiptir. Hatta temas kurmayı severler. İşte kendiniz görün. Sürücü yoluna devam etmek istedi ancak kurt arabayı takip ederek arabanın önüne geçti. Bu noktadan sonra kurt adamı birkaç dakika daha takip etti. Belki çok aç olduğu için, belki de adama minnetini göstermek için. Bu büyük boyutlardaki balina köpek balığı bir ipe dolanmıştı. Dalgıç ipi keserken savunmasız hayvan sakince bekliyordu. Şimdi köpek balığı gidebilir. Peki ama başının daha fazla belaya girmeyeceğinin bir garantisi var mı? Balina köpek balıkları nadir görülen türlerden biridir. Bu hayvanların sayıları o kadar da fazla değil ve son yıllarda yasa dışı balık avlanmaları yüzünden bu hayvanların sayıları giderek azalmaya devam ediyor.
Şu anda büyük bir kurtarma ekibinin ineğe yardım etmeye geldiğini görüyorsunuz. İneğin kafası bir ağaca sıkışmış durumdaydı. Ancak ineğin tek sorunu bu değildi. İnek hareket edemediği için boğaların saldırısına uğrayabilirdi. Kurtarma ekibi yangın hortumuyla su püskürterek boğaları inekten uzak tutmaya çalıştılar. Bu sırada uzmanlar ağacın dallarını ayırmayı başardı ve ineği kurtardılar. Birçok insan sincap beslemeye bayılır. Bu hayvanlar gerçekten de çok tatlı görünüyorlar. Ancak istatistikler çok üzücü. Genç sincapların yüzde yetmiş beş sekseni bir yaşına gelmeden farklı farklı nedenlerden ölüyor. Yavru sincap kötü bir şekilde balık ağına takılmış. Bu iki arkadaş sincapı bulduğu sırada sincap yerde yatmış yardım için bağırıyordu. İki genç adam yavru sincapı alıp bir çift makas kullanarak takıldığı ağdan kurtardılar. Ancak bu yavru insanlara o kadar bağlandı ki genç adamlar onu serbest bırakmak için ormana geri döndüklerinde sincap onlardan ayrılmak istemedi. Sincap bir ara yeşil ağaçların arasında kaybolur gibi olsa da hemen yeni arkadaşının cebine geri döndü. Bu yüzden iki arkadaş sincapı eve almaya karar verdiler. Öyle ki sincap için özel olarak tekerleğin ve engel parkurunun olduğu kocaman bir kafes yaptılar. Bir sonraki bahara kadar da yavru sincaba burada baktılar. Ne yazık ki insan işkencesi yüzünden bazı hayvanlar hayatlarının sonuna kadar sakat kalabiliyor. İşte Grecia isimli bu tukanın da başına bu geldi. Grecia birkaç erkek çocuğunun saldırısına uğradı. Çocuklar kuşu sopalarla dövdü ve kuşun güzel gagası en sonunda bu hale geldi. Merhametli insanlar bu hayvana yeni bir üç boyutlu gaga yapılması için binlerce dolar bağış yaptı. Ancak kuşun gagası kötü bir şekilde kırıldığı için tasarımcıların yaptığı protez başarılı olamadı. Grecia çok şanslıydı. Çünkü yırtıcı bir hayvanla kavga ettikten sonra ölen başka bir tukan ona donör oldu. Protez başarılı bir şekilde takıldı ve şu anda eşsiz, siyah ve beyaz renkli bir gagaya sahip. Bu gaga kuşun yemek yemesine, şarkı söylemesine ve dolu dolu bir hayat yaşamasına yardımcı oluyor. Şimdi de bir balıkçının zavallı yavru kaplumbağanın üzerindeki kaya midyelerini nasıl temizlediğini görüyoruz. Şuna bakın, midyeler kaplumbağanın her yerini sarmış durumda. Kaplumbağanın yalnızca kabuğu değil, karnı ve kafası bile bu zararlı midyelerle dolu. Bu istenmeyen misafirler sık sık kaplumbağaları istila eder. Kabuklu hayvanlar genelde kaplumbağaları altlık olarak kullanır. Böylece sürekli olarak su akımına maruz kalırlar ki bu da kaya midyesi için çok yararlıdır. Eğer bir kaplumbağanın üzerinde çok fazla kaya midyesi olursa bu kaplumbağayı çok rahatsız edebilir. Ve hatta acilen müdahale edilmesi gereken enfeksiyonların ve tümörlerin oluşmasına neden olabilir.
Beauty isimli Amerikan kel kartalı ölmek üzereyken bulundu. Kartalın üst gagasının bir bölümü gitmişti. Uzmanlar bu genç bayana güzelliğini geri vermeye karar verdi. Bu yüzden de bir protez gaga yaptılar. Bu türünün ilk örneğiydi. Kartalların gagası çok sert değildir. Üzerinde delikler vardır ve anatomik olarak karmaşık bölümlerden oluşur. Şimdi bir hayal edin. Uzmanların protezin yalnızca üç boyutlu görüntüsünü oluşturmak için bile birkaç ay uğraşması gerekti ve bunun için elli bin dolarlık bir yazılım kullandılar. Bastırılan naylon gaga manuel olarak ayarlandı ve yalnızca protezi takma süreci bile üç saat sürdü. Bu hikaye Beauty'nin kuşhaneye dönmesi ve su içebilmesiyle mutlu sonla bitti. Dalgıç Joshua Eccles bir limon köpek balığıyla karşılaştığında Florida'da dalış yapıyordu. Köpek balığı sanki derdini anlatmaya çalışıyormuş gibi sürekli adamın yanına gelip onu dürtüklüyordu. Eccles karnında bir çıkıntı olduğunu fark etti. Bu kocaman paslanmış bir çatal iğneydi. Eccles iğneyi çıkarmak için iki deneme yaptı. Yaraya gelince Eccles bu yaranın hiçbir sorun yaşanmadan iyileşeceğini söylüyor. Polonyalı Tadeusz Labieş köpekleriyle birlikte yürürken ağaçlardan yere bir şey düştüğünü hissetti. Yere düşen şey ayakkabı bağcığı kadar küçük bir sincaptı. Labieş, sincapın hayatta kalamayacağından korkarak ona bakıcılık yapmaya karar verdi ve yavru sincabı bir pipet yardımıyla keçi sütüyle beslemeye başladı. Şimdi ise Labieş ve sincabı ayrılmaz bir ikili gibiler. Bu görüntülerde de bir adam deniz alçalması yüzünden kumlarda sıkışıp kalmış bir ahtapotu denize geri bırakıyor. Ahtapotun sağlık durumu gayet iyi ve çoktan denize geri dönmeye hazır gibi görünüyor. Ancak neler olduğuna bir bakın. Ahtapot denize gitmeden önce teşekkür eder gibi adamın ayağına dokunuyor. Bu nasıl mümkün olabilir? Olay şu ki ahtapotlar omurgasız hayvanlar arasındaki en zeki türdür. Ahtapotların harika bir hafızası vardır. Geometrik şekilleri hatırlayabilirler ve eğitmeye elverişli yaratıklardır. Ayrıca insanları tanıyabilir ve standart olmayan problemleri çözebilirler. Bu ayı yavrusu bir ayı tuzağına takılmıştı. Ayının canı çok yanıyordu ve çok korkmuştu. Ancak insanlar ayı yavrusunu serbest bırakmak için ellerinden geleni yaptılar. Sonunda da çabalarında başarılı oldular ve yavru ayı annesini bulmaya gidebildi. Ama bakın sonra neler oldu. Bu yavru köpek evde yalnızken bir brandaya takılmıştı. Köpek bir polisin ona yaklaştığını görünce yüksek sesle ağlamaya başladı ve onu bu durumdan kurtarmasını umdu. Brandayı tutmak çok zordu. Ancak adam kumaşın bir kısmını kesmeyi ve zavallı köpeği kurtarmayı başardı. Köpek kumaştan kurtulur kurtulmaz iki ayağının üzerinde durdu ve kurtarıcısını kucakladı.
Bu leopar Hindistan'ın Rajasthan eyaletinin kavrulmuş çölünde su arıyordu. Zavallı hayvan o kadar susamıştı ki kafasını bir metal çanağın içine soktu ve kafası sıkıştı. İnsanlar leoparı bu halde buldular. İlginç bir şekilde vahşi hayvan paniklemedi ya da kaçmaya çalışmadı. Bunun yerine insanların ona yardım etmesini sabırla bekledi. Orman yetkilileri leoparı geçici süreliğine sakinleştirerek çanağı hayvanın kafasından çıkarmayı başardılar. Bu adam bir kabloya takılmış güvercini kurtarmak için elektrik direğine tehlikeli bir tırmanış gerçekleştirdi. Şu anda nerede olduğunuza bakmaksızın dışarıyı gözlemlediğinizden emin olun. Belki yaralanmış bir hayvanın size ihtiyacı vardır ve siz onların son umudu olabilirsiniz.